Dünya bütün güzellik, debdebe, ihtişam Arapça ifadesiyle, hezafiriyle karşılarına çıksa, ellerinin tersiyle yitecek kadar yiğit ve kararlı olabilseler. İnsanlığın iftihar tablosu çok iyi bildiğiniz gibi değişik yerlerden bolca ganimet gelmişti. Bu harac olur, öşür olur, aynı zamanda harpte başkalarının döküp kaçtığı şeyler de olabilir. Antiparantez, her zaman İslami savaştan bahsederken onların birer tedafi savaş olduğu, müdafaa savaşı olduğundan bahsediyoruz. Onu da vurgulamış olalım. Saldırı, yer işgal etme, hakim olma, dünyayı güdümüne alma savaşları değil. Öldürme savaşları değil. İnsanları ihya etme, onlarda basubadel mevt duygusu oluşturma, tedafi savaşlar diyelim. Hüneyn'den öyle bir ganimet geldiği gibi, daha sonra Bahreyn'den öyle bir ganimet geliyor ve çokça. İnsanlığın iftihar tablosu da kendi humusunu çevresinde, o Mescid-i Nebevi'de yatıp kalkıp evi barkı olmayan fukara, onlara veriyor. Bazı yakınlarının da en az seviyede geçimlerini temin edecek şekilde onlara veriyor. 5'te 1 demek yani. 5 lira gelmişse 5'ini tasarrufu hususiyesine alıyor. Onu o ihtiyaçlara taksim buyuruyor. Enfal Sure-i Cellesi'nin başında. Humus Allah'a ve Peygamber'e ait demek suretiyle emre itaatteki inceliğe saygılı olalım. O Allah'ın emri, o da ona saygılı oluyor. Mescidin ortasına dökülüyor, herkes geliyor, o da tevzi buyuracak onu. Fakat ondan evvel esasen onlara tevzi yerine bir tavzihte, bir nasihatta, bir irşatta bulunuyor. Mübarek parmağını kaldırıyor ortaya dökülen şeylere. Ben şundan bundan değil, istersen açalım bunu. Düşman gelmiş kapıya dayanmış.
Ordularıyla sizi ibadeye bir yönüyle ifnaya karar vermiş. Kökünüzü kazıyacak, sizi yok edecekler. Tepenize musallat olacak, başınıza balyozlar indirecekler. Açılımı bu. Ben şundan bundan değil, korkmuyorum. Fakat şunun üzerinde birbirinize düşeceğinizden korkuyorum buyuruyor. El-Hak öyle oluyor. İmkan ve servet zehirlemesi insanı insan olmadan çıkarıyor. Makam, mansıp, paye zehirlemesi insanı insan olmadan çıkarıyor, vahşi bir mahluk haline getiriyor. Bir de bunlar bir yönüyle çevrelerinde destekçi bulurlarsa, ya bir illüzyonla, bir tenvimle veya bir yönüyle onların da gözünü bu işte doyurmak suretiyle bir de çevre bulunca, esasen çevre onları biraz daha şımarıklaştırıyor, bağışlayın, küstahlaştırıyor, daha bir egoist hale, belki daha bir narsist hale getiriyor. Adeta insanlıktan çıkıyor, adeta deli haline geliyorlar. İnsanlığın iftihar tablosunun buyurduğu gibi öyle bir yönüyle haris, cimri, doyma bilmeyen insanın durumunu ifade ederken insanlar arasında veya bir yönüyle insan karakterinin o türlü düşünceye açık olmasını vurgulama sadedinde buyuruyor ki iki dağ altını olsa, gümüşü olsa üçüncüsünü ister. Bir Everest tepesi altın dikseniz sağına, bir tane de soluna, acaba üçüncüsünü nasıl temin ederim der. Bir kere zehirlenmiş ve kendini o yola salmışsa doyma bilmez. Öyle bir tulu emel çağlayanına kendini salar ki bir daha geriye dönmeye de fırsat bulamaz. Hafizan Allah. Ben şundan bundan değil, işte bunun üzerinde birbirinize düşeceğinizden korkuyorum. Çünkü zehirleyen faktörlerin başında o geliyor. Rahata düşkünlük, yemeye içmeye düşkünlük, debdebeye düşkünlük, ihtişama düşkünlük, sevk idare etmeye düşkünlük, alkışlanmaya düşkünlük, müşarun bilbenan olmaya düşkünlük, dünyada ebedi kalacakmış gibi tuğlu emele düşkünlük, tevehhüme ebediyet mülahazasıyla sürekli bu duyguları şarj ederek doyma bilmeyen bir hırsla oturup kalkmaya düşkünlük, hafizan Allah. Bu öyle bir zehirlenmedir ki, insanın dünyada insanlığın elinden alıp onu bir vahşi canavara çevirdiği gibi, imanı da zaten çoktan gitmiş olur. Ya men bi dünyahu iştegal, İbn Hacer Münebbihat'ın başında Bunu dörtlük bir şey söylüyor. Ya men bi dünya iştigal, ey dünya iştigaline dalan, dünya ile meşguliyete kendini salan, oturup kalkıp hep dünya diyen, hep gözünü debdebeye, ihtişama, alayişe, hezafire, şaşaya diken, ondan başka bir şey görmeyen şeklinde anlayabilirsiniz. Ya men bi dünyahu iştegal, kad garrahu tulul emel. Zavallıyı tul-u emel aldattı, baştan çıkarttı. Şeytanın oyununa geldi. Şeytana Kur'an-ı Kerim'de bir yerde garur diyor. Ayet bir kafiye gibi bu kelimeyi koyduktan sonra hemen şeytan kelimesi geliyor arkadan. Kur'an-ı Kerim'de hafız olanlar bilirler. Garur bir yönüyle aldatan, baştan çıkaran, başı döndüren, gözlerini bulandıran, aynı zamanda içinde öldüresiye bir sancı haline gelen, istek sancısı haline gelen bir şey bu. Kad garrahu tulul emel. Tulu emel kendisini aldattı. Şirazeden çıkardı, baştan çıkardı. Evelem yezel velem de diyebilirsiniz. Velem yezel hatta dena minhul ecel. Öyle ki bu işten bir türlü kopamadı, sıyrılamadı, kendi olamadı. Derken geldi bir gün ecel çattı. Evelem yezel fi gafletin, o gaflet içinde öyle bir sürüklenip gitti ki derken hatta dena minhul ecel. Ecel geldi. Evet, ifade ediyor onu. El mevtu ye'ti bagteten. Ey şuna buna dalan insan, değişik şeylerle zehirlenen insan, yarına çıkacağına teminatın yok. Bir beyin kanaması balyoz gibi tepene inebilir, alır götürür. Hiç umulmadık şekilde bir yerine bir kanser ilişir, seni alır götürür. El mevtu ye'ti bagteten diyor. Ansızın gelir, çarpar. Sonra da vel kabru sundukul amel. Kabir amel sandığıdır. Gelin oluyor gibi, damat oluyor gibi, şebi arusa yürüyen insanlar bir yönüyle nasıl oraya cehizle gidiyorlar, senin cehizin de olacaktır. Gittiğin zaman o amelinle, o ihlasınla, o samimiyetinle, o sadakatinle, o Allah'la irtibatınla orada bir yönüyle sarayda yaşıyor gibi olacaksın. Alemi berzaha gittiğiniz zaman tatlı rüya iklimlerine açılmış gibi, cennetin bir köşkünden bir köşküne koşuyor gibi farklı bir hayat buğduna gireceksin.
Vücudu necmi nuraninle, vücudu hakaninle gireceksin. Sen sen olmadan çıkacak bir yönüyle. Ona tam benzetmek doğru değildir. Fakat o bir örnektir. Kamil insanda örnek, diğerlerinde zilliyet planında cereyan eder. Onun Miraç'ta o vücudu necmi nuranisiyle kevnü mekanlara aşıp ta Allah'la bizzat görüşmeye kadar ki usulü din ulemasının çoğu bunun böyle olduğunda ittifak halindedirler. Cenab-ı Hakk'ın cemali ba kemalini görme ufkuna kadar. Hazreti Pir'in ifadesiyle vücut imkan arası bir nokta. Anlayacağımız ifadeyle diyecek olursak şayet, fanileri bakiden ayıran nokta. İşte oraya ulaştı. Fetedella fekâne kâbe kavseyni ev ednâ. İnsan zilliyet planında nispi olarak temiz yaşamışsa, nezih yaşamışsa, hep Allah mülahazasıyla yaşamışsa, hep amel, ihlas, aşk, iştiyak likaullah diyerek yaşamışsa, bunları virdi zeban etmişse, bunlar virdi zeban olunca onun varidatı da çok farklı olur. Dönüp geriye şöyle diyelim. Esasen böyle virdi olmayanın varidatı da olmaz. Varidatı olmayanın nesi olur? Şeytan dürtüleri olur. Bunları virdi zeban eden bir insan buzda yürüyor gibi temkinli yürür. Öbür aleme göre yol almaya çalışır. Allah'ın huzuruna çıkmaya göre temkin içinde, teyakkuz içinde, tedbir içinde çıkar. O şekilde yakışıklıca çıkmaya çalışır. El mevtu ye'ti bagteten vel kabru sundukul amel. Öyleyse ey mümin, ısbir ala ahvaliha. Şu dünyanın şöyle veya böyle ahvaline dişini sık sabret. Sabır miftahul fereçtir. Dünyanın cazibedar güzellikleri karşısında kapılmadan sabret. Havayı nefsine uymama mevzuunda dişini sık sabret. Bela ve musibetler karşısında dişini sıkıp sabret. Allah'a kulluk mevzuunda ne kadar ağır gelirse gelsin dişini sık sabret. Miadı senin için belli olmayan, belli vakti merhune talik edilmiş beklentilerin karşısında kuluçkanın sürekli yumurtaları evirip çevirip 20 gün diye inlediği gibi inle ve sabret. Mevsimi gelince çıkacak sabır. Çoğaltabilirsiniz. Mukarrebinin sabrına gelince onlar bir an evvel Allah'a kavuşmayı isterler.
Fakat o buraya ellerine bir ferman verip varlık fermanı gönderdiği gibi bir de yokluk fermanı diyeceğimiz tezkere vereceği ana kadar katlanırlar. Bu akrabul mukarrebinin sabrı. İnsanlığın iftihar tablosunun asliyet planında. Onun arkasında onu adım adım takip edenlerin bir yönüyle zilliyet planında sabırları bu sabır. O bizi aşan bir sabır. Allah o ufkada ulaştırsın inşallah Teala. İsbir ala ahvaliha la mevte illa bil ecel. İçinde bulunduğun ahvale, şeraite, mesaib olabilir, belalar sağanak sağanak gelebilir. Balyozların biri kalkar, biri iner başınıza. Bir tazikçi gider, başka bir tazikçi gelir. Gelen bağışlayın tükürür geçer, giden tükürür geçer. Bunların hiçbiri önemli değildir. Önemli olan nezd-i üluhiyette bulunan meleği âlâ'nın sakinlerinin sizin yüzünüze tükürmemesi, orada size keşke dedirtmemesi. Ya leyteni lem ettehiz fulanen halila. Keşke Furkan suresinde falanı dost edinmeseydim, falan tiranın arkasından gitmeseydim, Kerbela'ya giderken Yezid'e takılmasaydım, Hüseyin'in yanında olsaydım, Ehli Beyt'in yanında olsaydım, Uhud'a giderken Ebu Cehil'in, Utbe'nin, Şeybe'nin, onlar vaka Bedir'de gitmişlerdi. Yanında olmasaydım, Hazreti Resulü Zişan'ın yanında olsaydım, keşke lem ettehiz fulanen halila, lekad azalleni ani'z zikri ba'de iz ca'eni. Hatırlatma bana geldikten sonra, vahyi gözümü açtıktan sonra, her şey kafama öteki alemden dan dan diye gelip vurduktan sonra yeniden böyle bir gaflete dalmak keşke olmasaydı. Öbür tarafta keşke, keşke, keşke dememenin yolu. Kafir de keşke diyor. Ya leyteni kuntu turaba. Keşke toprak olsaydım. Şu beni bekleyen, benim için Allah'ın vaidiyle esasen mev'ud olan o şeye maruz kalmasaydım. O da öyle diyecek. Herkes derecesine göre keşke diyecek. Tegabün suresinde bir kelime var. Tegabün diyor. O gün herkes bir yönüyle ah keşke şunu da yapsaydım, şunu da yapsaydım, şunu da, kazancım fazla olacaktı. Daha kazançlı çıkacaktım ve kaybetmeyecektim diyecek herkes. Kim diyecek? Günde 40 rekat namaz kılan tuh diyecek. Keşke 80 rekat kılsaydım. Sadece Ramazan'da oruç tutan keşke pazartesi, perşembeyi de böyle süsleyebilseydim. Keşke ayın ortasındaki 3 gün, kameri ayın ortasındaki 3 günle oruç denen o mübarek ibadeti taçlandırsaydım.
Keşke bir kere hacca gittim. İçine bir şey karışmıştır. Keşke bir kere daha gitseydim. Bu keşkelerle böyle hayatını burada taçlandıran insan, burada faydasız, nedamet ifade eden, kasıklarda sancı, şakaklarda zonklama hasıl edecek şekilde bir keşkeler furyası içine düşmeyecektir. Burada meseleyi kemali ciddiyetle yaşayanlar Allah'ın izni inayetiyle orada ellerini dizlerine, Türk atasözüdür, ellerini dizlerine vurmayacaklardır. Dövünmeyeceklerdir. Şakaklarını, ellerini vurmayacaklardır. Çünkü burada vurulacak yerlerine vurmuşlardır. Kendilerini tembih etmişlerdir, hatırlamışlardır. Geriye dönüyorum münebbihatın başına. İsbir ala ahvaliha la mevte illa bil ecel. Hakkın takdiriyle ölümden başka bir ölüm yoktur. O ne zaman takdir etmişse, bazen öyle debdebe, ihtişam ve göz kamaştırıcı bir hayat içinde, bazen de başka bir yerde. Uhud'un göbeğinde şehit olan Seyyidina Hazreti Hamza, bir kısım rivayetlerle gökte, o göklere ruhu, ruhu revanisi onun, ruhu necmi nuranisi, ruhu hakanisi yükseldiği zaman ona bir yönüyle orada Esedullahül Galip dediler. Allah'ın arslanı, şanlı arslanı. Daha niceleri, daha niceleri. Nezd-i üluhiyetteki bu payeler mi, yoksa dünyada şunun bunun, pesbayağı insanların size bahşediyor gibi gördükleri ama insanı onurunuzu peyledikleri payeler mi? Öyle payeler var ki insanlığınızı alıyorlar, sizi mahlukat haline, sürü haline getiriyorlar ve size bir şey veriyorlar. Sonra da tam vefalı bulmadıkları zaman ellerinin tersiyle itiyorlar. Sonra ne oluyor? Yine bu tabirde Araplar da kullanırlar, biz de kullanırız. Hasire dünya vel ahire. Dünyada da ahirette de kayba uğruyorlar. Dünya ve ahiret husranına maruz kalıyorlar. Böyle bir şeye maruz kalmamak için bence dünya bir temkin yeri olmalı, temkinle yaşamalı. Temkin, tasavvuf ıstılahı içinde zirveyi ifade eden bir kelimedir. Ama orada sofiler, o fenafillah, bekabillah, maallah, ilallah, anillah, ufkunu paylaşan insanlar ona farklı manalar yüklerler. Fakat işin mebdeyi teyakkuzdur. Gözü açık olarak yürümek. Yürüdüğü yolu çok iyi seçmek.
Bence şeridini çok iyi takip etmek, trafiğe sebebiyet vermemek için, şeytanla orada bir trafik problemiyle karşı karşıya kalmamak için şeridi çok iyi belirlemek. O şeridin adı sırat-ı müstakimdir. İhdine sırat-ı müstakim. O şeridin adı enbiyanın, aynı zamanda sıddıkinin, şühedanın, salihlerin yürüdüğü yoldur, güzergahtır. Ona şehrah diyoruz. Çok açık. Şeh, şah demektir. Rah da yol demektir. Yolların sultanı demektir. Şehrahta yürümek varken bence sadece bugünümü bugün edeceğim diyerek bugünü yaşayan, bugünün insanları, bugüncüler. Evet, terminolojiye bir kelime. Evet, yarını yok bunların. Öbür günü de yok. Hele öbür dünyaları hiç yok. Mabede gelseler de, hacca gitseler de, oruç tutsalar da yok. Es-sabru miftahul ferec. Dünyada her şeye karşı, katlanılması gerekli olan şeylere karşı katlanma, kurtuluşun, ferece ermenin sırlı anahtarıdır. Sırlı tabirini de ilave ediyoruz. Sırlı anahtarıdır. Çünkü onun hangi kapıları açacağını bilemediğimizden dolayı biz. İbadetü taata sabır, bela musibetlere sabır, bu hemlik duygularının dürtülerine karşı sabır, vakti merhunun gelip çatmasına karşı sabır, civcivlerin çıkacağı ana kadar sabır. Ehli dünya, ehli dalalet, ehli gafletin dünyalarına ilişirsiniz diye gelip gelip size çatmalarına, toslamalarına karşı sabır. Dünyalarına ilişirsiniz diye şüphe, ihtimal, yalanlarına karşı sabır. Tespit edilen şeye göre tespit edenler var. O dünyalarını bir yönüyle yalana bağlı götürmek, halk nezdinde esasen suri bir itibar kazanmak için şimdiye kadar söyledikleri yalan, iftira, tezvir, karalama, itibarsızlaştırma 1000 taneyi aştı. Belki bir gün bu mevzuya merak sardıran insanlar bunları görüntüleriyle, doğrudan doğruya onların soluklarıyla belki ifade edecek, kitaplara dökecek, dizilerle teşhir edecek. Ve bunlar tarihin sayfalarına, nesli atinin nazarına birer rezalet örneği olarak arz edilecekler.
Öyle bugün müdebdeb yaşamak ama tarihin nazarında, nesli atinin temiz nazarında böyle rezil olmak mı? Yoksa bugün bazı şeylere katlanarak, dişini sıkıp sabrederek, esas ukbayı kurtarmak, nesli ati nazarında kirli olmadığınızı göstermek mi? Burada sağlam, isabetli, makul, aklı selimin, kalbi selimin, ruhu selimin, hissi selimin evet diyeceği bir karar vermek lazım. İnsan iman hesabına beden ve cismaniyetin öldürücü atmosferinden uzaklaştığı ölçüde Allah'a yaklaşmış ve kendine karşı da saygılı ve anlayışlı davranmış sayılır. Kendini sil, onu bul. Kendi üzerine çarpı çekmeyen, kendinde yok olmayan, kendi duyguları hesabıyla yok olmayan onu bulamaz. Ona ulaşamaz. Yokluğunda var olan, varlıkta bilmez yokluğu. Esas insan yoktur. Yokluğunda kendini var zanneden, varlıkta bilmez yokluğu. Zehirlenir çünkü debdebe ile, ihtişamla, hezafirle, şaşayla, alkışla, geliyor filan mülahazalarıyla. Yoklukta böyle var olan, bir de varlığa erirse yokluğu hiç bilemez o. Fena fillah'tan, beka billah'tan, maallah'tan, ilallah'tan, anillah'tan habersiz olarak yaşar. Ve habersiz olarak ona gidiyor denmez. Yuvarlanır, sürüklenir gider. Hafizanallahu Teala. Sohbeti yar lezzetini bilmez beyim ağyar olan. Allah bilmeyen o ağyara bu türlü şeyleri anlatmak da çok zordur. Fakat bu zorun anlatılması sizi bekliyor. Dişinizi sıkacak, canan dileyen dağdağayı cana düşer mi? Can isteyen endişeyi canana düşer mi? Can istiyorsanız bence sizin için canandan bahsedilemez. Canana dilbeste olmuş iseniz bence can ayaklarınızın altında demektir. Hazreti Pir'in dediği gibi Said yok, Said'in şahsiyeti de yok. Konuşan hakikattır, hakaiki Kur'aniyedir. Ağzını aç, Dilinden, dudağından dökülen şeyler lalü güher gibi hep ona ait olsun. Hani yine Molla Cami'den aldığı bir şey söylüyor Farsça. Sermest hatta başına koyduğu serlevha da şudur. Sermest camı aşk olan Mevlana Cami, yüzleri kesretten vahdete çevirmek için bak ne hoş söylemiş. Yeki hahi, yeki khani, yeki cuyi, yeki bini, yeki dani, yeki güy. Öyleyse sadece onu bilmek, onu görmek, onu konuşmak, onu düşünmek, onunla hemhal olmak, maiyeti ilahiyeye ermek. Allah'ım maiyetek, Allah'ım maiyetek, Ya Resul maiyetek, eyyühel mukarrabun maiyetekum. Virdi zebanimiz olmalı. Bu mevzuda nefsi istikmal zannediyorum başka istikmallerden bizi uzaklaştırır. Akbilelen nefsi ve stekmil fedaileha. Kendine bak, faziletlerini ikmal etmeye bak. Zira sen varlığınla, vücudunla insansın. Cisminle değil. Vesselam.